Podcast'ten sonra bir canlı yayın yapacağız Twitch üzerinden. Oraya da bekleriz dostlar. Bugün kendimi kanaat önderi gibi hissettim <laughs> biraz. Kanaat önderi mi diyeyim artık? Lider gibi hissettim biraz. Geçen gün lise ve ortaöğretimde sınavların yüz yüze yapılması üzerine bir podcast yapmıştım ve sınava gitmemekle tehdit etmek yerine oy vermemek üzerine tehdit ederseniz daha etkili olur demiştim. Tabii ki bu olay direkt benden çıkmadı ama olsun. Sonunda birileri oymoyyok üzerinden bir akım başlatmış ve <laughs> sınavlar geri çekilmiş. En azından bunun ucundan kıyısından da bir katkım vardır diye düşünüyorum. İşte ne yapabilirsin? Ben de böyle liderim. O yüzden Z kuşağının, hatta milenyum kuşağına tavsiyem, istemiyoruz tarzı akımlar yerine oyunuz ve paranızla tehdit edin her zaman bu siyasileri. Oydan çok daha güçlü bir şey varsa o da paradır tabii ki. Eğer ileride bazı şeyleri değiştirmek istiyorsanız oydan çok daha iyi bir şekilde yapabileceğiniz bir şey varsa paranızı arttırmaktır. Sistemlerde para sahipleri söz sahibidir aslında. Onu da dikkate alabilirsiniz. Ama sırf böyle destekledim diye falan da beni takip etmeyin ha. Liseliler neyse de onun alt düzeyindekiler takip etmeyin. Bakın sağ köşede bir iki tane Minecraftçı <laughs> vardır. Hiç olmadı Enes Batur falan vardır. Gidin onları takip edin. Çok tatlı insanlardır ya vallahi, bakın onlarla uğraşın, buraya bulaşmayın lütfen. Yok ben yaşıtlarımdan zekiyim falan bir s*** gidin. <laughs> Çocuk ben yaşıtlarımdan zekiyim diyor. Sonrasında dünya savaşı çıkartmış, dünyanın en psikopat herifinin düşüncelerini yazıyor yoruma. Nick falan böyle adını söylediğimde bile sarı dolar yediğim bir insan var. Hani şu Almanya'daki. Nick bu, profil fotoğrafı bu ama yaşıtlarından iyi düşünüyormuş bir git. <laughs> Taksiciler olayında da bahsetmiştim aslında, bu insanlar bir kolektif oluşturabilse veya daha doğrusu bir örgüt oluşturabilse, siyasilerin sırf para babalarını doyurmak için yaptığı hamlelerde bakın size oymoyyok tarzı akımlar oluştursa düzen çok hızlı değişebilir. Ama biz yapmıyoruz. Özellikle muhalif medya bu konuda hiçbir şey yapamıyor. Muhalif medyada şöyle bir şey var. Şu anın muhalifinde tabii ki birbirlerini de <laughs> parçalıyorlar. Özellikle zeka seviyesi, eğitim seviyesi belli bir seviyenin üstüne çıkınca herkes birbirine karşıt olmaya başlıyor. Diğer yerlere bakınca insanlar körü körüne çok rahat bir itaat kültürü oluşturabiliyorken sistemlerin iyi yönde gelişmesini sağlayabilecek kesimlere baktığında birbirlerini parçalıyorlar. Zaten sol fraksiyon üzerine şöyle bir klişeleşmiş bir cümle yapıları da vardır. Sol bütün olamıyor. Bir gün aslında bunları bir tokat manyağına çevireceksin. Bütün olamazsan bakın geleceğinizde böyle şeylerle karşılaşabileceksiniz tarzı gerçeklerle tanıştırdığında bunları belki o zaman bütün olabilirler. Ama onda da sanmıyorum ya. Mesela Türkiye'deki aşırı sol yerlerden biri Kadıköy. Kadıköylülerin götü tutuşsa kapağı çok rahat yurt dışına atarlar. Zaten bir ayağı Almanya'da, İngiltere'de, Amerika'da olan insanlar bunlar. Yani Türkiye'ye Kadıköy belki bir fikir verir ama önder olmaz. Nedense hep aklıma Erdoğan'ın Kadıköy hakkında bunlar kaymak tabakacılar demesi geliyor aklıma. Gerçekten çok iyi eğitimli insanlar. Ben de Kadıköy'de yaşıyorum. Dışarı baktığında gerçekten bir Rastgele insanlarla da tanıştığında sana çok şey katabilecek insanlar olduğunu görebiliyorsunuz. Ama ötesi yok, daha bireyci insanlar, pek toplumcu değiller. Çok rahat yurt dışına çıkabiliyorlar ki zaten azımsanmayacak bir kısmının da çifte vatandaşlık tarzı şeylere sahip olduğunu görebilirsiniz. Tabi bu olayı sadece sola yormamak gerekiyor. Sağın da böyle eğitim seviyesi belli bir seviyenin üzerine çıktığında onlar da birbirini parçalıyor. Ama işte olay tabanda bitiyor biraz. Keşke böyle insanlar bir kültür oluşturabilseymiş. Belki de şu an Kaz Dağlarımız eskisi gibi olacaktı. Kanadalılara peşkeş çekilmeyecekti veya işte birçok doğal mirasımız yıpranmayacaktı. Veya sağ sol fark etmez saçmalayan kişiler artık koltuklarında oturamayacaktı. Ama bunlar biraz ütopya. İnsanın yapısı bu, kolay ayrışır. Özellikle böyle toplum gibi çok geniş yelpazesi olan şeylerin altında birleşmeleri çok uç konularda olabilir işte. Savaş gibi, kıtlık gibi ki onlarda bile tam olarak bütünleşemeyiz. Bugünün bir diğer olayı gündeme düşürmüşler. Her yerde paylaşıyorlar. O yüzden konuşmak <laughs> istedim. Maalesef ki mi diyeyim artık, çok değişik bir şey. Gaga Bulut hapisten çıkmış. Belki de akıllanmıştır o içerideyken ama sanmıyorum ve cezasını hala az buluyorum. iki yıl mı yattı, iki buçuk yıl mı ne yattı? Piyasaya baktığımda Twitter'da gördüğüm fake hesaplı tipler tarafından ve gökkuşaklılar tarafından fazlaca desteklendiğini gördük. Gaga Bulut'un hapse atılmasının sebebi cinsel kimliği değil, biliyorsunuz değil mi bu arada? Çünkü şunu söylemem gerekiyor. Benim takipçiler arasında da bol bol cinsel kimliği farklı olan insanlar var. Onlara soruyorum yani gerçekten Gaga'nın hapse atılmasının sebebinin homofobi olduğunu mu düşünüyorsunuz gerçekten? Yoksa onun yerine şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Cinsel kimliğini kenara atın. Farklı bir birey koyun ortaya. Aynı eylemlerini o kişiye yaptırın, bakalım fikriniz değişebiliyor mu? Değişebiliyorsa kusura bakmayın, sizde büyük bir sıkıntı vardır. Bana da biraz fazla geliyordu da çocuğa verilen ceza en azından bu kadar kısa sürede de yatmamalıydı. Çünkü bunlar biraz da sembolik bir ceza. Fenomenlere bir uyarıdır. Bakın götü başı dağıtmayın anlamında. Bugün mesela Amerika'da pek uygulanmıyor bu durum ve Amerika'da neler neler yapıyorlar. <laughs> Hani mekan pornoya döndü denir ya, çok daha beteri. Mesela o tutuklandığından bu yana piyasada o kadar da uç kişilikler göremiyorduk. Çünkü insanlarda şöyle bir durum var. Kişinin çok vasfı yoksa ve internet gibi yerlerden daha kolay para kazanabilme imkanı varsa o kişi bokunu çıkartır. Daha çok kazanmak için de elinden gelen her şeyi yapabilir. Gaga olayından sonra bunların götleri tutuşmuştu ne güzel. Şimdi az ceza aldıklarını görünce, ki böyle uç bir olayda, en kötü ne yapabilirim ki derler. Bugün saçma bir hareketle bir videonu bir milyon kişi izlesin. Çok da büyük bir para değil aslında ya.
on dakika üzeri olsa ve daha önceki videolarını da biraz izleseler aşağı yukarı sekiz dokuz bin lira gibi bir para kazanırsın. Belki daha fazladır, belki daha azdır. Aslında benim gibi insanların penceresinden bakınca bu riske değecek bir para değil. Ha derseniz sen kaç parayı kendini rezil edersin diye, çok büyük para. <laughs> Çok çok büyük bir para. Yani bir Elon Musk falan gözümden geçti bir. Jeff Bezos bir gözümden geçti. Belki o paralara. Ama bunlar kabul eder. Niye? Bu çocuklar iki bin beş yüz üç bin lirayla hayatı boyunca belki de geçimlerini idare etmek zorunda kalacaklar. Biraz fazlası için bile birbirlerine neler yapabiliyorlar. Hatta fazlası için bile değil ya. Aynı iş yerinde bir tık konfor için millet birbirine neler yapıyor. Bugün şeyleri izliyorum mesela. İş yerlerindeki mobbingleri beyaz yakalılar anlatıyor. Ulan o kadar naif şeyler ki <laughs> ben diğer sektörlerdekiyle kıyaslayamıyorum bile. Mavi yakalılar falan bunlara bakıp götüyle gülüyordur. Bunlar mı lan mobbing diye. Şu an mesela bu karardan sonra biraz piyasayı daha da yakından takip edeceğim. Ama çok da yakından takip etmeyeceğim. Şu an Gaga gibilerin parladığı yer büyük ihtimal TikTok olacak veya Twitter olacak. Bakalım sayıları artacak mı? Keşke bunun istatistiğini çıkartabilsek. Mevcut itici fenomen tipinin sayısını yazacaksın kenara. Sonra bir buçuk sene içindeki artışı kontrol edeceksin. Hatta imkanın varsa bir sene önceki fenomen sayısını da belirleyip ona göre bir istatistik çıkartacaksın. İşte ben de böyle boş beleş bir insanım. Yani umarım Gaga akıllanmıştır içerideyken. Zamanında da kendisini uyarıyorduk. Daha önce de söylemiştim zaten, kendisiyle tanışmıştım karikatür çizdiğim dönemlerde. Kendisini o zamanlarda uyarırdık başına bir şey gelecek diye. Umarım daha aklı başında hareketler yapar. Tık kazanmak için bokunu çıkartmaz. Büyük ihtimal çünkü geri dönecek internete. Umarım daha akıllı bir tip görürüz. Sizin bu konular hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Yayından sonra canlı yayına beklerim. Son yayın çok güzeldi ama sizi bir konuda uyarmam gerekiyor. Oğlum bir yayın boyunca beş yüz takipçi gelmiş. Ortalama izleyen sayısına bakıyorum değişmemiş. Aynı. Takip edip çıktınız mı? Ne yaptınız siz? Bu kadar işsiz misiniz? <laughs> Ben de bekliyorum ki herhalde kendi bir rekorumu falan kırdım diye. Birebir aynı. Oraya da bekleriz. Ayrıyeten burada da haftada bir canlı yayın yapmayı planlıyorum. Herhalde üyelere özel gibi bir şey yaparım. O yüzden de üyelik ücretini düşürebilirim. bir liralık iki liralık. Para gözlük değil. O bir liradan bana bir şey gelmiyor ama onu bedavaya çevirince çok çocuk doluyor. Chat hiç okunmuyor. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinize.